Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bütün ödev yapacağız.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ecem. Sizlerle ders çalışacağız. Hadi hemen geçelim.
Ders çalışmamıza önce Ecrin'den başlıyoruz. Ecrin, önde giden ördek hangisi? Bana bir gösterir misin?
Ee, bu.
Evet, aferin. Onu boyayacağız Ecrin. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, boyanı al, boya. Evet, önde giden ördeği boyuyoruz.
Şimdi öndeki ördeği boyayalım.
Şimdi seninle başlıyoruz. Otların arkasında olan tavşan hangisi?
Şuradaki tabii.
Evet, ne yapıyoruz? Kutumuza çarpı atıyor, atıyoruz.
Çarpı. Şöyle atsam.
Şimdi Ecrin'de. Ecrin, otların arkasındaki tavşan hangisi?
Bu.
Ne yapıyoruz?
Çarpı diyor.
Evet, aferin ikinize de. Buradaki ödevimizde eşleştirme yapıyoruz.
Evet.
Hayvanları eşleştiriniz.
Bu. Bu. Bu.
Başlayın.
Peki. Bunun eşiti burada herhalde. Bu. Hmm, bunun eşiti.
Bunun ne gitti?
Bu. Hmm, durun arkadaşlar, bulamadım.
Bunun ne gitti?
Bu. Ee,
Bunun ne gitti? Bunun ne gitti? Bu.
Bitirdiniz mi?
bu çoktan bile.
Ecrin arı kalmış. Arının şey sinek kalmış. Sineğin eşi nerede?
Bu. Buradaki ödevimizde çizgi çalışması yapıyoruz. Hemen geçelim.
Hadi bakalım başlayın.
Ben şuna başlamak istiyorum özellikle. Çok ağaç.
Çizgi çalışması yaparken parmağımızı kaldırmamaya dikkat ediyoruz. Yani kalemi kaldırmamaya dikkat etmelisiniz.
Merak et.
Evet Ecrin, yavaş, acele etmeden, acele etmeden Ecrin, yavaş yavaş. Tam çizgilerin üstünden giderek.
Ya burada bir yakamı birleştireceğiz.
Tamam. Say bakalım burada kaç tane fil var?
Bir, iki, üç, dört, beş,
Kaç tane fil varmış?
beş.
Beş tane. Burada ne yapıyormuşuz Ecem?
Beş rakamını birleştiriyormuş.
Evet. Hadi bakalım birleştirmeye başlayın.
Ama ilk önce buradan başlamış. Buraya gelmiş. Buraya gelmiş. Kalemi yanlışlıkla kaldırdım. Buraya gelmiş. Buraya gelmiş.
Kalemi kaldırmamaya dikkat et Ecrin.
Arkadaşlar bugünlük ödevimiz bitti. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımızdan bizi izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.